Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Arkadaşlar yani çok fazla kazanamayabilirim. Çünkü ben yani şu an kaybediyorum genelde. Ama deneyeceğiz bakalım, hadi. Bismillah. Aa, prensin seviyesini de çıkartmayı unuttum. Bende bir tane daha var ondan. O seviye attım şu an. Bakıyorum. Tamam. Bunu da at. Bomba kulesini de at. Tamam, güzel. Çok güzel, çok güzel. Direkt adamı temizledik. Şöyle goblin fıçısını atalım. Hem yavru ejderha varken avantaj sağlamış olur. Goblin fıçısı daha fazla bulmuş olabilir. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Oraya bayağı bir hasar verdim. Şöyle hemen prens koy. Zaten prens büyücüye karşı bayağı güçlü. Git bakalım prens. Tamam, onu kıracağını biliyorum. Tamam, tamam. Güzel. Hop, golem fıçısını atıyorum. Mini pekka attı adam. Mini pekka attı. Çok büyük sıkıntı. Dondurma kullansam mı? Kullanacağım. Mecbur. Ah. Çok yanlış kullandım dondurmayı. Of, bu çok büyük bir hataydı. Boşu boşuna bir sürü iksirim gitti. At yavru ejderhayı. Lütfen yavru ejderha. Tamam, tamam, tamam. Güzel ya şu an. Benim destem o adamın destesine göre biraz daha güçlü gibi duruyor. Şöyle biraz en arkadan atalım ki bir reaksiyon falan yaparsa diye yapalım. Şuraya bir dondurma atalım. Çok güzel. Tam oraya değdi. Yavru ejder. İskelet ordusu. Tamam. Şimdi bomba kulesi gidecek tekrardan. Evet. Şöyle at. Goblin fıçısını da at. Çünkü yapacak bir şey yok. Daha o kadar iyi savunamaz burayı. Tamam. Oo, bu biraz sıkıntı işte.
Tamam, kazandık. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi prens yükseltelim yoksa nanayı yiyeceğiz gerçekten. Şimdi dur bir dakika. Bunu mu açacağız? Ah, 9'da kalıyor. Ah, burada bir şey var. Dikkat yakabilir. Bunun sonunda bana ejder... Oo, ejderha evrimi veriyor. Çok kolay bu arada benim işim. Ben bunları oynuyorum. Oo, çok güzel, çok güzel. Dur bir dakika. Hemen şöyle yavru ejderhanın evrimine bakalım. Yavru ejderha evrimidir inşallah. Değil mi? Aa hayır. Cehennem ejderinin evrimi ya. Çok kötü oldu bu. Neyse, yapacak bir şey yok. Belki karakteri de veriyorlardı. Şimdi prensi yükseltelim. Prensi yükseltince ne artıyor? Hücum hasarı bayağı artıyor. Ya da yükseltmeyeceğim şu anlık ya. Hadi bakalım. Bunu kazanırsak şu kilitli sandığı açabileceğiz. İnşallah kazanırız yani. Tamam. Evet, buradayız. Şimdi bomba kulesini belirtmemem lazım. Ve şuradan iskelet ordusu atayım. Şöyle en arkadan yavru ejderha. Arkadaşlar siz de en arkadan atabilirsiniz böyle hücum kartları atacaksınız. Mesela prens atacaksanız en önden değil de en arkadan atarsanız defans kartlarını geçmiş olursunuz. Aa, Mini Pekka oraya vurdu. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şöyle prens koyalım. Bu da çok kötü şu an. Durum oradaki kulenin durumu kötü. Tamam. İskelet ordusu attık. Oraya bir savunduk. Prens de oraya bayağı bir vuruyor. Güzel. Oha, prens alacak bu arada. Oh be. Alacaktı az kalsın. Tamam, bomba kulesi hem güzel hasar vurur hem de güzel kendine çekti. Şuraya dondurma atalım çünkü yani oraya bayağı fena vurup patlatacaklardı. Şimdi patlatacağını çok düşünmüyorum. Böyle bir yaptık. Tamam. Şimdi daha çok diğer kuleye mi odaklansam yoksa kuleleri korumaya mı odaklansam? Ya şimdi hem kuleye odaklan, hem kuleyi korumaya hem de kuleye odaklanmam lazım. Ya 8 seviye, tamam. Benim yavru ejderham 9 seviye. Ah, bir şey oldu işte.
Şimdi şuradan balon atalım. Bomba kulesi de atalım. Ondan sonra şuraya goblin fıçısı atalım. Tamam. Tamam, iskelet ordusu da at. Hop. Boom. Dondurma çok güzel oldu. Tamam. Çok az kaldı. Bomba kulesi. Çok az kaldı turun bitmesine, o yüzden korumaya çalışıyorum kuleyi, yoksa kaybedeceğiz. Hayır. Dondurma. Yes. Oo, kilitli sandık açacağız beraber. İnşallah güzel bir şey çıkar yani. Bende olmayan bir kart, destansı kart. Mesela ben şimdi şuradan, yani buradan ne isteyebilirim? Bakalım. Burada 164 tane almışız. Tamam, daha açma. Burada ne var? Aa, burada da kilitli sandık var. Tamam, iki tane açacağız. Burada ne? Ha, onlar. Şimdi bir arenaya bakayım. İstediğim ne var? Ya dev iskelet ve sarmaşık olabilir veya yıldırım da olur. Onlardan birisi çıkarsa güzel. İlk önce şu Pass Royale'dekini açalım. 5 4160 altın güzel. Yes, şifacı. Tamam, şifacı da çok güzel. 170 buzu. Oha. 300 aşağı 34 tane. Ve 3 tane balon. Çok güzel. Hem destemde var balon. Bu arada ben şifacı kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü şifacının, yani şifacı anlatamıyorum da, söyleyemiyorum da. Şifacıyı koyacak yerim yok ya. Çıkartacak bir karakterim yok maalesef ki. Şifacıyı koymayacağım o yüzden. Şunu yükseltelim de kral seviyemiz artsın. Ki kral sandığını da açabilirim. Tamam, daha yapamıyorum. Şimdi şu 3 silahşörleri yükseltelim. 50 tane verdi bu da. Çok güzel. Balonu yükseltmiştik. Burada ne var? Ha, şifacı. Tamam. Şimdi ikinciyi açıyorum. 4160. Sarmaşık tam istediğim çıktı. 169 alan, oha. 3 tane korumalar güzel. 35 tane dev. Güzel güzel. Sarmaşık çıktı abi, ben sarmaşık kullanırım. Hatta şunu yükselteyim de. Yükseltince ne oluyor? Yükseltince süresi artmıyorsa benim işim hiçbir şey ya. O zaman şimdi Şimdi sarmaşığı nereye koyacağım? Sarmaşığı da koyacağım. Bir şey bulamıyorum ki. Ben sarmaşık 3 iksir miymiş? Dur bir şeye bakmam lazım. Dondurma kaç? Oo, dondurma 4 saniye. Şu anlık bir sarmaşık dursun. Birazdan bakarız. Tamam, dursun bir. Hadi bakalım. İnşallah yeneriz bu arada. Şimdi dediğim gibi bomba kulesini belli etmemem lazım. Tamam, artık şimdi belli edebiliriz ama yapacak bir şey yok mu? Baksana abi, ne biçim saldırıyor. Hücumun da böylesini görmedim yani. Tamam, oraya goblin fıçısı. Orayı defans için dondurma atacağım ama dondurma atmak mantıklı mı? Maalesef ki mantıklı yani. Başka bir çözüm yok. Hop. Tamam. Yavru ejder gidiyor ama sıkıntı olur mu ki ya? Bilmiyorum. Yavru ejderi alır. Evet, alır, aldı. Güzel güzel. Şimdi en arkadan prens atacağım. Bomba kulesi koyacağım. Çünkü buradan 625'lik kule atabilir. Tamam, güzel. Hadi prens hücum yap. Git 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 git. Basabiliriz, tamam. Güzel. Şimdi goblin fıçısını at. Şu tarafa. Aa, mini Pekka geliyor. Bomba kulesiyle bu ikisi öldürür diye düşünüyorum mini Pekka. Evet, çok rahat öldü bile. Yavru ejderha. Güzel. Çok da iksir harcamamaya çalışıyorum ama defansta bayağı bir iksir harcıyorum ben. Şurada dondurma atmam lazım da. Atamıyorum işte, iksir yok, ne yapalım. Şöyle şuraya bir prens abi. Bunu önden atacağım. Evet. Şimdi Son. Tamam, şu anlık kuleyi korumam lazım. Daha çok. Şuraya bomba kulesi koyalım. Çünkü atınca bir şey yapamaz. Hayır, bomba kulesine gideyim. Neyse, Goblin fıçısı oyalar diye düşünüyorum. Evet, güzel de oyaladı. Hem de bayağı bir vurdu. Of, balon da orada bayağı vuruyor. Hop. Dondurma. Güzel, bunu da yendi. Şu an ben nedense çok iyi oynamaya başladım. Yani çok iyi oynamaya başladım yoksa rakiplerim mi kötü anlayamıyorum. Allah Allah. Bir terslik var bu işte ya. O ikisi de açılmış. Şunun ustalığını al. Hadi. Şunun da ustalığı var. Balonu. Alalım. Hadi be. Tamam anladık abi. Balonun ustalığı var. Anam. Şimdi. Şunu da alalım. Güzel. Aslında sarmaşık olmadan da şu an güzelce ilerliyorum ya. Sarmaşık lazım olursa alırız. Burada bir şey var mı? Aa, 24. Neyse, bu da son maçımız olacak. İnşallah kaybetmeyiz yine dediğim gibi de. Şuradan bakalım ne varmış diye. Niye gösteriyor acaba bana bunu ya? Heh, bunlar için gösteriyor da. Hadi bakalım. Son maç. İnşallah bunu da yeneriz dedim. Bismillah. Şimdi Goblin fıçısını atayım bence. Aa, Kara Prensi var adamın. Mega minyonu var adamın. Durum kötü. Baya kötü hem de durum. Şöyle defans için baya. Koş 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 koş. Mega minyon kötü olan. Şu an. İyi ya, bizim kule baya fazla vuruyor Mega minyona. Direkt gitti bildi. Böyle. Prens at. Güzel. Şöyle şuraya da Goblin fıçısı at. Burayla ilgilenecek o da yani. Burayla da ilgilenmesi daha normal olur. Oho, Pekka mı attı adam? Oh my god. Pekka'yı tek Pekka ile durdurabilirsin.
Yavru ejderha hop. Tamam, yavru ejderha daha çok vursun diye iskelet ordusu koydum. Ya da iskeletler daha fazla vuracak. Hadi al abi o kuleyi lütfen. Tamam, çok güzel. Aldık. Diğer kuleye bile vurdular hatta. Prens koy abi, yapacak bir şey yok buna. Ama vurdu ya. Kötü oldu bu. Bomba kulesi ama çekmedi ya. Şöyle. Pekka'yı çok hücuma koymuyorum çünkü çok güçsüz. Hop atıyorum goblin fıçısını ve bu iş burada bitmiştir. Ya da bitmemiş midir? Aa, bitmemiş. Tamam. Yavru ejderha. Hop. Abi çok az kaldı. Canı. Bomba kulesi Kara Prens. Bomba kulesi Kara Prens. Artık bitsin diyorum lütfen. Bitti. Bravo, iyi oyundu. Bravo. Adam iyi oynadı harbiden. Ben nedense bugün çok iyi oynadım. Yani böyleydi arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hatta şunları da açalım beraber kapatmadan önce. Hadi bakalım. Bunlar yeni gelmiş. İlk defa gördüm. Bir yıldız. 2 yıldız. Hadi bakalım. 2 yıldız. Ama çok bir şey değil zaten. Mezar taşı 11 tane. Güzel. Bir de şurada bir şey varmış. Burada da aynısından herhalde. Evet. 2 yıldız. Açalım. 1200 altın. O zaman hepinize görüşmek dileğiyle. Bye bye.